Selam millet, hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bu videoda sıfırdan 2, 3 ve 4 parmak için en doğru ve en pro kontrol ayarlarını nasıl yapacağımızı anlatacağım. Umarım videodan sonra oyunculuğunuza biraz daha profesyonellik katabilirim. Ha başlamadan bu videoyu sonuna kadar izle, beğen ve altına ID numaranı bırak. Bu videomuz da UC hediyelidir. Kazanan 3 dostumu Nimo TV'de canlı yayında belirleyeceğiz. Abi hemen kontrol ayarlarımıza geçelim o zaman. Şu anda 4 parmak ayarım böyle arkadaşlar. Bunu zaten sıfırdan nasıl yapacağımızı göstereceğim. Ayrıyetten 2, 3 ve yeniden 4 parmak ayarları da yapacağız. Onun için ben hemen şu plan 2'ye geçip bunun üstünden gidelim abi. Bunu sıfırlıyorum şimdi arkadaşlar. Oyuna yeni yüklemiş gibi ayarlarımız ekrana geldi. İlk başta bir güzel bir iki parmak ayarı yapalım sizlere. Hani beğenen, hoşuna giden arkadaşlarım varsa benimle beraber yapıp uygulayabilirler arkadaşlar. Şimdi abi işe yaramayan tuşlarımızı öncelikle şu sol tarafa atacağız hepsini. Mesela abi şu tuş, şu tuşu info vermek için fazla kullanmıyorum. Buton büyüklüğünü küçült, saydamlığı azalt, at abi tepeye. Şu tuş daha makul info vermek için abi. Bunu elimizin altında olsun. Şuraya bir yerlere koyalım. Sonrasında koşu tuşu arkadaşlar. Koşu tuşunu getir, buraya al. Ki hızlı koşma tuşunu biraz daha büyüt. Onu sol parmakla, sol baş parmağınızla basmanız daha mantıklı olacaktır. Biraz da büyüt abi, şuraya gel. Joystick tuşunu kesinlikle biraz küçültün ve şu baş parmağınızın erişebileceği bir yere alın abi. İptali de şuraya biraz kaydırabiliriz. Şunun da buton büyüklüğünü ne kadar küçültürsen seni o kadar işine yarar. Ve hızlı gidip buraya koy abi. Eline yapışmasın çünkü sağ sol yapmak için, yani rakibi karşıdan slide atarak vurman için bunu yeterince uzağa vur. Habire rakibi hızlı koşturursan sağ solu zor yaparsınız arkadaşlar. Yavaş yürürken sağ sol yapmak daha kolay. Bunları da buraya aldık. Bir kere şu tuşu abi iki parmak oynayan soldaki ateş etme tuşunu kullanmayacaktır. Sağdaki ateş etme tuşunu kullanmanız daha mantıklı. Çünkü soldaki tuşla eğim kaydıramazsın abi. Sağdaki tuşla baş parmağınla ateş ederken eğimini aşağı doğru kaydırabilirsin. Onun için ben şu tuşu da bu en üst tepeye alıp abi saydamlığını düşürüyorum. Ve buton büyüklüğünü de küçülttüm. Sadece kullanacağımız tuşları ekranda tutacağız arkadaşlar. Hızlı dürbün değiş kesinlikle şurada erişebileceğiniz bir yerde olması lazım abi. Bu 6x'e 3x'e geçmek için bunu da ayarlardan mutlaka açın. Çıkı onun yanına alabilirsiniz arkadaşlar. Çık onun yanında güzel durabilir. Şu yan nişangah tuşu bence çok gereksiz. Bunu da buton büyüklüğünü ve saydamlığını küçültüp en üste atıyorum arkadaşlar.
En üst sol tarafa kullanmayacağımız bütün tuşları en üst sol tarafa atıyoruz. Şurada dikiz ateşler var. Bunları kesinlikle kullanmamız gerekiyor. Bunları ben iki parmakta şu şekilde olmasını tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şöyle şu şekilde yaparız. Buton büyüklüklerini biraz büyütelim. Tablet için abi 150 gayet ideal. Telefonda biraz daha %125, %130 gibi tutmanız daha mantıklı olabilir abi. Tablet için 150'ye yakın yaparsak bence ideal olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi şu ateş etme tuşunu da biraz daha yukarı alalım abi ki tablette biraz daha eliniz aşağıdan kavradığı için yukarıda olması sizi daha çabuk tuşu bulmanızı sağlar abicim. Onu da 150'den biraz daha büyük yaptık hatta. 160 falan, 150 abi ya. 160 da çok büyük oldu, ekranı kapladı. Orada dönmelik alanda bırakmamız lazım kendimize. Dönmelik alanı sol tarafta abi. Şu ateş etme tuşunun sol tarafından yapacağız. O yüzden şu sürü, bini, kayı falan biraz daha şöyle sol tarafa alıyorum ve kurtarı da şöyle tam ekranın ortasına. Hani bir adam düştü, direkt adamı ortalayın ve kurtar tuşuna basın abi direkt. Kurtarımızı da ortaya aldık. İptal tuşumuz burada durabilir. Sıkıntı yok bize. Hızlı koşma tuşunu baş parmağımızın kolay erişebileceği bir yerde tuttuk. Çantamız yine baş parmağımızın kolay erişebileceği bir yerde. Şu silahları da abi birinci silahı şöyle biraz üstte bırakıyorum ki ona da sağ baş parmağınızla erişebilin diye. Sağlık burada iyi. Ona sol baş parmağınla erişebilirsin. Şu BŞN'yi de abi ara sıra çok BŞN geçeceğin için biraz da büyütüp şu koşmanın üstüne alıyorum. Ona da baş parmağınla tıklayabil diye. Şu gözü de bayağı bir kullanalım abi. Gözü de bayağı bir kullanıyoruz. Gözü o yüzden biraz daha baş parmağımızın altına aldım gördüğünüz gibi. Şu dikiz ateşlerin falan yanına aldım. Çıkın da yanına doğru oldu biraz. Şu infoyu da şuraya alabiliriz abi. Dürbün biraz pasif kaldı burada. Dürbünü biraz büyüt. Yine %150 yap. Onu da şuraya ekleyebiliriz abi. Yine baş parmağınla hızlıca hem ateş etmeye hem dürbüne geçebilirsin. Kesinlikle şu reload yapmayı şu bombanın yanına bir yerlere koyalım. Çok eğilme tuşuyla karıştırmasın. Onun küçük olmasında bir zarar yok abi zaten. Bir kere tıklayacaksın ona. O yüzden onu zaten çabuk erişebilirsiniz sağ alt taraftan. Yalnız eğilme yatmayı biraz arttıralım. Ayrıyetten de şu atlama tuşunu arkadaşlar en üstte alıyorum tekrar kullanmayacağımız için. Buton büyüklüğünü küçültüyorum. Saydamlığı azaltıyorum. Şu en üstte kalıyor o da. Bunları büyütelim. 150 yaptık. Bunları 140'da yapsak olur abi. 140 yeter bence. Şunu biraz daha şuraya çektim abi. Şunu 143 yaptım.
Biraz şuna temas etmesin diye. Tamamdır. Yatma da en çok kullandığımız tuşlardan biri olduğu için onu da 140 yapıyorum abi. O da burada oluyor. Şu an sağ baş parmağımı bir deniyorum abi. Hepsine kolay basabiliyor muyum diye. Şunu şöyle biraz daha açığa aldık mı? Bu arada nişan almayı arkadaşlar bu dikiz ateşlerin solundan yapacaksınız. Ateş etme ve tam şu merkezinin solundan yapacaksınız. Yani şununla şunun solundan nişan almayı yapabilirsiniz. Gayet kolay eğim alabilirsiniz burada iki parmak oynayan kardeşlerim. Dürbün değiştirme dediğim gibi biraz sağ üstte aldık. Dürbün açı baş parmağımı zaten ateş etmeyle hemen çaprazda çok kolay erişebiliyorum. Göz dikiz ateşin üstünde, bunu biraz daha sola getirebiliriz. Çıkı şöyle biraz yukarı alalım abi. Daha mantıklı. Lootlar falan burada açılıyor. Onu biraz daha şuraya kaydırabiliriz bence abi. Lootları biraz daha şuraya kaydırabiliriz ki bize engel olmasın tam silah değişimlerinde. Şuraya alabiliriz onu da. Şu el tuşunu da adamdan topla tuşunu da şuraya getirelim. Şu kamera mamera abi bunları kullanmıyoruz. Bunları at, ekranı sadeleştir. Emoji belki kullanırsınız. O yine üstte iki parmakla kullanabilirsiniz. Üstte durabilir. Ayarları kullanırsınız. Raporeti kullan abi. Şu sprey miprey abi bunu geç ya. Sprey falan yapmayın abi. <laughs> Ortalığı kirletmeyin. Şunu da buton büyüklüğünü küçülttük. Saydamlığı küçülttük. Başka ne kaldı abi? Mikrofon, ses, onları kullanırsın. Tamam, gayet sade bir iki parmak görünümü elde ettik bence arkadaşlar. İki parmak oynayan arkadaşlarım bu şekilde oynayabilir bence. Ekran fotosu alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen 3 parmağa geçelim abi. 3 parmakta değişen tek şey abi sizin ateş etme tuşunuz. Ateş etme tuşunu sol üstte alıyorsun abi. Oyunu 3 parmak oynamış oluyorsun. Ama arkadaşlar kesinlikle sağdaki bu ateş etme tuşu değil, soldakini kullanmanızı tavsiye ediyorum size. Onu hemen tekrar açığa aldım farkındaysanız. Buton büyüklüğünü 150 yaptım. Ve saydamlığı da arkadaşlar biraz arttırdım. Buraya alırsan abi o sizin tamamen sol işaret parmağınız nereye kolay basabiliyorsa, şu an tableti ben tutuyorum. En kolay parmağımın kenarıyla oraya basabiliyorum arkadaşlar. Siz mesela şu yukarılarda daha kolay basarsınız. Yukarı kaydır abicim. Veya hani ben şurada basacağım dersin. Diğer tuşları biraz aşağı indirip oradan basarsın. O tamamen sizin telefonunuzun boyutuna, tabletinizin boyutuna göre arkadaşlar. Bana en rahat burası geliyor. Baş parmağımla da koşma tuşuna rahat basabiliyorum ve şu joystick tuşuna da baş parmağım, sol baş parmağım gayet rahat erişebiliyor. Yalnız bu işlemi yaptıktan sonra kesinlikle kafanızı karıştırmamak için şu sağdaki ateş etme tuşunu abi yok ediyorsun. Ne yapıyorsun abi? Buton büyüklüğünü küçült.
Buradaki çöp kutusu diyelim biz buraya. Buraya at ve saydamlığını düşür abi. Kafanı karıştırmasın. Buraya nasıl olsa hiçbir zaman tıklamayacağız. Ne oldu abi şimdi? Sol işaret parmağınla ateş ediyorsun. Sol baş parmağınla joystickle hızlıca slide yapıyorsun. Koşturuyorsun. Bir BŞN'ye geçiyorsun. Sağ tarafla da abi dikiz bakıyorsun. Aim alıyorsun. Atlıyorsun, zıplıyorsun, reload yapıyorsun. Silahlar da gayet baş parmağınıza yakın. Hatta şunları bir tık daha şöyle sağa kaydırıp şunları da bir tık şuraya aldık mı abi? Bence daha güzel bir şey oldu. Çünkü baş parmağım biraz silahlara zor yetişiyor abi tablette. Telefonda biraz daha solda durabilir tabii. Sağlık bölümüne de rahatça yetişebiliyorum. Çantama da rahatça yetişebiliyorum. Evet arkadaşlar, mükemmel bir 3 parmak ayarı oldu. İşaret tuşunu da oradan kaldırdığınız için artık şunları bir tık daha büyütebilirsiniz abi. Mesela 160 falan yapalım ki daha rahat kavrayın. Tabii bu tuşlara alıştıkça abi tuşların siz saydamlıklarını azaltırsınız ve daha profesyonel bir oyun sergileyebilirsiniz. Ama ilk ayarlarınızı yaptıktan sonra tabii ki de çok tuşların saydamlığını düşürmeyin abi. Tuşların yerlerine hakim olun. Enfes bir 3 parmak ayarı oldu bence arkadaşlar. Şu an tuşların hepsine hakimim. Bunun da ekran fotoğrafını çekebilirsiniz arkadaşlar. 4 parmak ayarımıza geçelim. Yalnız 3 parmak ayarını sonlandırmadan bir de şu 3 parmağı geçtikten sonra arkadaşlar kesinlikle bunu bir kaydedelim abi. Genelden ayarlara eğilirken kamera dönüşü ve nişan alırken kamera dönüşünü kesinlikle kapatıyoruz arkadaşlar. 2 parmakta açık ama 3 parmakta lütfen kapatın arkadaşlar. Çünkü bu sizin sol taraftan ateş ederken aim'inizi kaydırır. Dikiz bakarken. Bu da ayrıyetten bir bilgidir. Kontrollere tekrar dönerim abi. Plan 2'deyiz. Şu an sadece 4 parmak ayarımız kaldı. Abi 4 parmak ayarında tek eklediğimiz şey sağ işaret parmağımızı da kullanmaya başlıyoruz artık. Onu da buraya dürbün aç, hızlı dürbün açmak için kullanabiliriz. Butonumuzu da biraz daha büyütelim abi. 180 falan olsun. Tableti elime alıyorum. Sağ işaret parmağımı en kolay kavrayacağım yer. Gördüğünüz gibi zaten ateş etme tuşuyla da senkronize oldu. İkisinin paralel bir şekilde yükseklikleri aynı. Buton büyüklükleri de aynı. Yani sol işaret parmağınla ateş ediyorsun abi. Sağ işaret parmağınla da hızlıca dürbün açıyorsun. Bunları bir tık daha böyle hani sağ işaret parmağını çok kullanacağın için aşağı çekebilirsiniz. Şu anda ben böyle daha rahat ediyorum. Atlama, zıplama falan zaten baş parmağınla nasıl alışırsan abi. Şunları biraz daha sağ işaret parmağını yukarı kaldırdığın için biraz daha şöyle bir tık daha yukarı alıyorum abi ki ben daha rahat baş parmağım oraya gitsin. Şu çantayı da biraz daha sola alabilirim. Ateş etme tuşuna da daha yüksek hakim olabilmem için daha yükseğe çıktı çünkü elim sağ sol işaret parmağımı ateş etmede kullandığım için.
Bu da abi bence enfes bir 4 parmak ayarı oldu. Bu şekilde de oyunu 4 parmak oynayabilirsiniz. Kurtları biraz daha şöyle ortaya alalım, büyütelim. Çıkı da arkadaşlar ben buraya almak istiyorum. Şu ikisinin altı ve şunların arasında da aim hizalayabilirsin abi. Tabi bu şekilde bir fotoğraf çekebilirsiniz arkadaşlar. Bu bence gayet uygun. Ama hani kendine aim alanını daha çok büyütmek isteyen arkadaşlar da şunları şu şekilde koyabilir abi. Hani kendine şurada daha büyük bir aim alanı yaratabilirsin dostum. Hani bu tamamen sana kalmış. Veya tuşların büyüklüğüyle falan da oynayabilirsin. Şu an tablette gayet hakimim ben abi. Bütün tuşlara rahatlıkla basabiliyorum. Sol işaret parmağı ateş ediyor dediğim gibi. Sağ işaret parmağı aim alıyor. Sağ baş parmağımla atlıyorum, zıplıyorum, atla tırman yapıyorum. Silahlarımı seçiyorum hızlıca. Sol baş parmağımla çantamı kontrol ediyorum. Sağ sol yapıyorum, ileri geri yapıyorum. Eğil kalkı da sağ baş parmağımla seri seri basıp sol işaret parmağımla da ateş etme tuşuna basılı tutuyorum arkadaşlar. 5-6 parmak işine hiç girmeyeceğim abi. En seri oynayacağınız ayar bence 4 parmak bu şekilde. Siz de bu şekilde kendinize göre, elinize göre, telefonunuzun büyüklüğüne göre bir ayar yaparsanız oyununuzun gerçekten çok geliştiğini göreceksiniz. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir abi. Buraya kadar beni dinlediğiniz için gerçekten herkese çok teşekkür ediyorum abi. Sağlıcakla kalın, mutlu olun. Herkese hayırlı günler abi.